Dara ayaz ruhumu keser Bir cebimde yol Kapital bir cebimde Kene bir tohumu Ayrancı cebeci kene de yokuşu Kaybettim gene şu yolumu Kafam taşak gibi Karnımız aç Napsak şimdi Süpermarketten çalsak bir şey Sosis ve salam Yerim kafam düşer tekrar tekrar Otuzda canım Ah polisler kaç bir pavyonunda olurum çubuklu yaşar Manita tutulur bana Onu da öpmemem lüzusu kaçar Atar atar gider Bebekler bebekler Sakılır gecelerde Maymuluk yapar gözü kızıl gözü kara bebek Çözüp durdum çözüm para demek O da bana ve de sana gerek Salak bebeklerde karakter eksik Daha hanginizi adam edeyim Yanaşır bir hızçık bahanesek Soyum soya seni atar biz Yanında viski ve vodka ve afganla Hepsinin tadı nefis çöktüğünde Koktuğunda kömür su Şehrimin tadı ağzımda yine İspaskir kömür plastik çöplük plastik Egzoz esrar ah, Karanlık Egzoz esrar, is paskir, kömür, plastik, plastik egzoz esra kömür, kömür, kömür. Kömür, kömür. kömür plastik çöplük plastic. Esra, kumur, plastik egzoz esra ispas kömür plastik çöplük plastik egzoz esra ispas kömür plastik çöplük plastik egzoz esra kömür plastik